Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu haftaki konumuz BRAWL STARS. Şimdi arkada, bir arkadaşımla V S atarak başlayacağız. O zaman hadi başlayalım. Botları kapatıyor. Ve girecek şimdi. Hadi oğlum. Girdik arkadaşlar. Ödül avı oynayacağız. O Piper. Gidiyorum. Bana şanslıyım. İlk BRAWL STARS videosu. Eyvah, yıldız alacak. Ve öldürdüm. Brawl Stars'ı daha önce oynadım. Biliyorum yani. Hatta dokuz bin üç yüz kupayım gördüğünüz sağ üstte. Yalnız bu duvar bana avantaj sağlıyor. Görüyor musunuz? Bu haftaki konumuz BRAWL STARS arkadaşlar. Her gün BRAWL STARS gelecek. Ah. Ben niye buraya atladım ya? Biraz kötü oynayabilirim çünkü uzun zamandır girmiyorum. Başka oyunlar çekiyorum. Ultisi var. Yaklaşmamalıyım. Hayır. Öleceğim galiba. Hayır. Tutturursa ölürüm. Gittim. Bence iyi gidiyorum. Yalnız Piper çok uzaktan vuruyor. O yüzden... Aa! Aa! Ya abi gördünüz mü ya? Neyse. Hayır. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Hayır ya. Hiper şarj açtı ya. Biraz kötü oldu. Bu kadar iyi oynadığını bilmiyordum kanka. Aa! Yüz can. Gel bakalım. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Çok fena sinirlenmiştir şu an. Ananı. Abi ya. Evet geliyorum. Saklandım. Aa, kaybetmişim. Aa, çok ucundan ya.
Neyse. Bir daha giriyorum abi. Bu sefer yeneceğim. Aa, su almış. Siz kimi tutuyorsunuz yorumlara yazın. Mavi yıldız aldım. Avantajlıyım. Ama çok ama ultisi hemen doluyor ya. <gasps> Ultiyi bassam yüzde yüz ben alırdım ya. Neyse. Az önce hiç aksesuar kullanmadım. Neden ben de bilmiyorum. Bu sefer şans kalmadı. Kalkan al bunu. Tamam. <gasps> Lan benim canım niye o kadar az? Tamam, bu güzeldi. Şu can yerine gideyim mi? Burada bir can yeri vardı. Ha. Buldum. Abi. Kaçtım. Kaç kaç kaç. Aa, gördünüz mü? <laughs> Abi gördünüz mü? Çok fena aldım. Geri sarıp izleyebilirsiniz. Çok fenaydı. Aha, yine aldım. Hiper şarjım doldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi bitti. Oyunu bitirmiş olabilirim. Hiperim doldu da adam iyi oynuyor ya. Abi hiperle alamazsam deliririm ben. Lan benimle dalga mı geçiyorsun? Hay Allah ya. Hadi. Çok geç ateş ettim ya. Koşuyorum. Nerede lan bu? Aşağıda. Gördüm aşağıda. Nerede lan bu? Abi adam yok. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Adam başka yerden çıktı. Yıldız oyuncu oldu, tebrikler. Neyse abi. Arkadaşlar karakter değiştireceğim. Kim alayım biliyor musun? Mina çok iyidir. Tabi aksesuarları doğru seçilirse. Tamam, bu güzel. Yıldız gücü önemli değil. Şunu hasar, bunda kalkan. En iyi aksesuarlar bunlardır arkadaşlar, unutmayın. Hadi başlıyoruz. Bakalım bu sefer kim yenecek? Ne almış? Surge almış. Arkadaşlar onun Surge'ü gerçek gerçekte bin kupa. Biz şu an ödül oynuyoruz ya. Onun Surge'ü bin kupa. Yani çok iyi oynuyor.
Hadi. Aldım. Mina üçüncü arkadaşlar Mina yeni geldi. Üçüncü saldırısını çok fena vuruyor. Ama şu an alacak. Çünkü ultisi var. Artı bir şeyler falan aldı. Şimdi alabilirim. Bir ihtimal. Gitti ya. Hadi gel. Korkuyor musun? Dur ben geleyim. Abi ya. Abi. Da be. Hayır. Oh, üçüncü vuruş geliyordu ya. Ya şerefsiz dalga geçiyor. Görüyor musunuz, dalga geçiyor ya. Her neyse arkadaşlar ya. Ya <laughs> şimdi diğer tarafa gidecek şerefsiz. Arkadaşlar Surge çok avantajlı ya Mina'ya karşı. Bir sürü emoji bastı bir de. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Delireceğim. Ya bir de kaçıyor, hayır ya. Aksesuar hiç basmadım, şimdi kurtulacağım. İyi izleyin. İyi izleyin abi tavsiyesi. Bak beni korudu. Şu an ölebilirdim. Ama daha erken ölebilirim. Çok fenaydı ya. Adam iyi oynuyor Surge'ü, görüyor musunuz? Bin kupa Surge'ü var yani. Gerçek bayağı iyi adamlarla oynuyor. Ah, ikimiz de öldük. Bir şansım var. on saniye içinde öldürür mü? Öldürürsem devam. Ananı... Öldürdüm. Ama yetmedi arkadaşlar. on ikiye on beş kazandı ya. Görüyor musunuz? yediye üç oynamış. Ben kaç oynamışım? İki. O diyorum da tam tersi olur zaten yani. Neyse arkadaşlar. Hazırsak son V S'mizi de atalım ve oyunu bitirelim. Yani videoyu bitirelim. Kim alayım biliyor musunuz mu? Ne alayım biliyor musunuz mu? Şş, Edgar alayım mı? Nani alayım lan? Mantıklı. Aksesuarlarımız da tamam. Evet arkadaşlar, son maça girdik. O Mina almış. Bu sefer hiç konuşmadan geleceğim. Ya bu çok iyi oynuyor ya. Bin vurabildim, adamın canı biraz azalmadı.
Abi görüyor musunuz ya? Adam ne biçim oynuyor be. Edgar alsam daha iyiydi. Bu arada oto basıyor. <laughs> Ya adam benim on katım güçlü, hala kaçıyor ya. Bu arada Nani duvarın arkasından vurabiliyor. Bir tane daha. Dur abi. Şimdi ölünce çalıya saklanacağım. Şimdi görürsünüz. Ama adam yanımda ya. Geliyorum. Hazır mıyız? Adam farkında değil. Lan hayır! Aksesuara basamadım ya. Arkadaşlar basamadım ya. Nerede bu ha? <laughs> Ya kamerayı çevirmekten bıktım artık. Adam bir yerinde dur. Yerinde dur. Nasıl unutur? Ya hayır. Geliyor. Arkadaşlar on bir sıfır. Ben bu kadar mı kötü oynuyordum ya? Bayağı mı paslandım? Yoksa o, o mu fazla gelişti? Bilmiyorum. Açıkçası. Aha. Ah. Ah, çok fena. Ya adam öyle bir oynuyor ki bu saatten sonra kazanmanın ası yok. Neyse arkadaşlar, pes ediyorum. Arkadaşımı tebrik ediyorum. Skor, skor şöyle. sıfıra yedi oynamışım. O yediye sıfır. Helal olsun. Ne diyeyim? Arkadaşlar aslında bir V S daha atarız biliyor musunuz? Hadi atalım. Ama bu sefer adam gibi. Nerede? Ha. Edgar oynayacağım. Dur kostüm seçeyim abi. Başka kostüm yok mu? Şu var. Yok abi bu daha güzelmiş. Kalkan ve yumruk. Bu ve hasar. Tamam abi. Hazırız ve son maça girdik. Dur abi şöyle. Hah. Oldu. Evet. Arkadaşlar bu sefer kazanacağım. Bitmeyen love. Cordelius'la alakalı. Hayır. Yaklaşamadım abi. Gördünüz mü ya? Görmediniz doğru. Göster. Sonra basamıyorum. Kaç. Ananı. Ya abi ya.
Ya arkadaşlar ben fazla kötü oynamıyor muyum? Adam öldürüp duruyor. Aha. Bitti. Yendim. Aldım aldım aldım. Ananı. Ne biçim oynuyor ya? Arkadaşlar görüyorsunuz mu adamı? Ya. Koş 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 koş. Ya abi şunun oynayışa bak ya. Şerefsiz yemin ederim. Gel lan buraya. Artık ölümüne koy. Ya adama beş hasar veremedim ya. Arkadaşlar ben kötü oynuyorum. Kabul ediyorum. Ama bu haftanın konusu bu seçildi. O yüzden mecburum. Kötü oynamaya devam ediyorum. Ha, ultisi var. Ya! Boşa bastın. Arkadaşlar görüyor musunuz skoru ya? Ad ya dokuz bin altmış adam altmış yedi mi vurmuş amına? Her neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Hep hepinize mutlu saatler diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Bugün de shorts atacağım ben.